Merhaba arkadaşlar. Bugün doğuştan yapabildiklerim yapacağım. Birincisi şu arkadaşlar, kemiklerinizi yapın. Birazcık zor ama yapabilirsiniz. Deneye deneye yapabilirsiniz. İkincisi e, böyle yapıyorsunuz. Siz bazılarınız yapamazsınız diye düşünüyorum. Üçüncüsü bir tane arkadaşım var diye elini böyle yumurtuyor, yamultuyor. Üçüncüsü burun şişirtme. Bu da birazcık zor arkadaşlar. İkincisi çok acıtan bir şey. Göstereceğim şimdi, acıtırsınız. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videomu sevdiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.
Oyunlar.
Bye bye.